Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla gene birlikteyiz ve arkadaşlar sizlerle Restaurant Tycoon iki oynuyoruz ve yanımda Yusuf var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, neyse hadi başlayalım. İki kişilik masa burası hanımefendi, buyurun. İki kişilik şura. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakayım ne istiyorlar. Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar, şöyle atlayalım, siparişleri al diyelim. Şöyle arkadaşlar pişirelim. Şöyle şuraya hemen şöyle yemek yapmadan tamamdır. Evet arkadaşlar. Şu anda yapıyoruz. Yalnız iskemle gerek. Birazdan. Şimdi arkadaşlar bakalım bakalım. Garson tepsisi. Genişlemek için hayır. Neyse arkadaşlar, garson tepsisi alalım. Garson alalım iki yüze. Evet arkadaşlar. Oo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü sipariş yağdı. Hemen bunları yapmam gerek. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle sarayım. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bunlar herhalde yeni yeni geldi. Arkadaşlar yani. Yeni yeni dediğimde yani arkadaşlar, ben böyle eskiden de girmiştim banlanan hesabımda. İşte arkadaşlar. Ama yani arkadaşlar yeni yeni gelmiş bunlar. Yusuf da arkadaşlar dört seviye olamadığı için yeni yeni başlayacak daha sonra.
Tamamdır arkadaşlar, başka bir istekleri yok. Yesinler. Ay. Şu anda arkadaşlar yeni gelenler. Oh. Gördünüz değil mi arkadaşlar yeni gelenleri? Şöyle ışıklara bak. Neyse arkadaşlar, gerek yok. Tamamdır arkadaşlar. Ne istiyor? Lokum. Lokumu nasıl yapacağım ya? Neyse arkadaşlar, yapacağız. Sizin için. Nasıl gidiyor Yusuf? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar oyun dondu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar çok pardon. Bir tane ses geliyor.
Başım ağrıyor. Ben, ben video çekemem. Bir de konuşamam.
Neyse o zaman. Evet arkadaşlar. Birazcık bugün kısa oldu biliyorum ama bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Ve bay bay.